Erzurumspor Mehmet Özdilek'le yollarını ayırdı ve yeni hoca arayışında.
Doğru.
Sizce kim gelmeli?
Yani bizim gönlümüz tabii ki böyle Ünal Karaman'dan yana ama yani bu seneyi daha çok başarıyla tamamlamak istiyoruz. Ben bir de genç olduğu için Tamer Tuna'nın gelmesinden yanayım. Ha bir de oynattığı futbolu da beğeniyorum yani. Bundan önceki mesela kariyerlerinde de maçlarını izlediğimiz zaman gayet güzel futbol oynatıyordu. Ama yine de Ünal Karaman diyoruz ya. Çünkü aynen tecrübesinden dolayı bir de böyle hani bir de bizim şehrimizin milliyetçi olması, kendisinin de böyle milliyetçi tavırları falan. Ya Ünal Karaman olsun inşallah yani. Bilmiyorum.
Sizce?
Ya Mehmet Hoca'yı biz şehir olarak seviyorduk zaten. Kişiliğine kesinlikle hiçbir lafımız yok. Bunu tüm Erzurumspor taraftarı da Erzurum halkımız aynı şekilde söylüyordu zaten. Ama futbolu tartışılırdı açık ve net bir şekilde. Yani bizim Erzurumlar olarak beklentimiz her zaman yüksek olur. Onu karşılayamadı Mehmet hocamız. Canı sağ olsun, yolu açık olsun. Ben de Bülent Korkmaz'dan yanayım açıkçasını söyleyeyim.
Aynen.
O da gelirse iyi olur yani.
Hayırlı gelmeli.
Ünal Karaman.
Ünal Karaman.
Bence Ünal Karaman. En uygun aday.
Abi bir kere mesela Okan Buruk gibi, işte eski Galatasaray futbolcularından Bülent Korkmaz gibi böyle eski futbolculardan birisi gelse daha güzel olur.
Niye Galatasaray'da?
Galatasaraylı. Çünkü Galatasaray'ın eski futbolcular çok başarılıydı. Şimdi gelse güzel olur. Beşiktaş'tan değil de Galatasaray'dan getirsinler.
Mehmet Özdilek'le Erzurumspor yollarını ayırdı.
Ayırdı mı?
Ayırdı.
Ha abi vallahi duymadım.
Duymadınız mı?
Yani Erzurumspor'la yatıp kalkan bir insanım ama yani yeni duydum.
Bugün resmi açıklama yapıldı ve ayrıldığı söylendi. Sizce yeni hoca kim olmalı?
Abi yani ne yaparsa yapsınlar Şifo'yu geri getirsinler. Yani ben bunu söyler bunu şey yaparım.
Evet.
Yani bu memleketin adamı olmuştu bir defa Şifo. Yani bilmiyorum şu an gerçekten şok oldum yemin ederim.
Yeni duydunuz ve
Vallahi yeni duydum. Bak bir defa yine bu hata yapmışlardı. Gitti geri getirdiler. E madem böyle bir şey var niye gönderiyorsun bunu?
Evet.
Ya bilmiyorum da yani kesinlikle geri getirmeleri lazım. E bu gelse kim gelecek? Mehmet Altıparmak mı gelecek? Kovduğun adamı geri getiriyorsun her seferinde. Yani bilmiyorum da bu yönetimin suçudur abi yani. Ben bilmiyordum yani bugün sabah beri işimiz vardı. Haberlere bakamadık. O da ne bileyim yani Şifo'nun gitmesi kötü olmuş abi yani.
Peki o gittiğine göre kimin gelmesini istersiniz?
E abi? Abi benim gözüm Şifo'dan başkasını görmüyordu. Mehmet Altıparmak boştadır muhtemelen. İki Mehmet Altıparmak da yani Kasımpaşa'da iyi şeyler yapıyordu. Yönetimle uyuşmadı. Mehmet Altıparmak olabilir yani.
Evet. Peki, teşekkür ederim.
Başka kim var abi peki? Yani siz biliyorsunuzdur.
Yani biz size soruyoruz zaten.
Ya Mehmet Altıparmak yani Şifo'yu bence abi ne yaparsa yapsınlar geri getirsinler. Yani yönetim mi gönderdi yoksa şey mi istifa mı yazdı?
Yani biliyorsunuz 5 maçtır 6 maçtır kazanamıyoruz.
Abi yani takım ortada, lig ortada, yani millet şey yapmasın yani bence Şifo iyiydi.
Ondan dolayı.
Geri gelmesi lazım bence kesinlikle. Ne olursa olsun Şifo'yu geri getirsinler. Yani şuradan 10 kişiye sorun, 9 kişi yemin ederim Şifo'nun geri gelmesini ister. Yani futboldan anlayan, futbolu bilen bir adam. Ki biz az önce arkadaşlarla yine futbol konuşuyorduk. Hayatımız futbol bizim. Yani dediğim gibi Şifo'nun geri gelmesi lazım. Başka da bir şey demem abi ben.
Yeni hoca Bülent Hoca olmalı bence.
Bülent Korkmaz.
Bülent Korkmaz olmalı ama yani Şifo hocamız da iyiydi yani. Bir sıkıntısı yoktu.
Evet.
Valla hayırlısı bakalım abi.
Ben olmalıyım. Bence de. Vahap Dikbaş. Oylar Vahap'a. <laughs> Oylar bana.
Bence Mehmet Özdilek durması lazımdı. Hüseyin Üneş'e biz çok güveniyoruz. Hüseyin Başkan Erzurumspor'u düşündüğü için biraz transferlerde uygun fiyatlara kaçtı. Biraz daha kaliteli futbolcular olaydı Mehmet Özdilek'te kalması iyi olurdu. Bu saatten sonra yapacak hiçbir şey yok. Önümüze bakmamız lazım. Erzurumspor bizim canımız, ciğerimiz. İnşallah bundan sonra hakkımızdan hayırlısı neyse o olur. Bülent Korkmaz bence iyi olur. Sevdamız Erzurumspor. Başka da diyeceğim bir şey yok.
Süper. Olmalı.
Mehmet Hoca buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsun, yine bizim için büyük katkıları oldu kendisinin. O da bizim bir Erzurum çocuğu diyelim kendisine. Bizim isteğimiz tabii ki Ünal Karaman.
Evet.
Abici. Ama oldu ki kendisini getiremedik. Peşine Tamer Tuna'yı buradan başkanımıza da sesleniyoruz. Önceliğimiz Ünal Hoca.
Yollarını ayırdı. Sizce yeni hoca kim olmalı?
Doğrudur hocam. Yeni hoca Ünal Karaman olabilir. Şu an boşta yanılmıyorsa.
Evet.
Yani olabilir, daha iyi oynatır. Mehmet Hoca'nın zaten geri gelmesi de hataydı bence abi. Niye hataydı dersen mesela geçen Sivas'ı 4-2 yendiğimiz maçta maçtan sonra yenildik diyor. Orada basın muhabiri, hayır 4-2 yendiğimizde o yenildik demişti. Öyle hatırlıyorum ben. Basın muhabiri orada ona yendiğimizi hatırlatıyor. Yani bu kadar dalgın bir hocanın tekrardan gelmesi, dahası Erzurum'un, Erzurumspor'umuzun aynı insanlar etrafında dönüp durması da bence yanlış. İşte Mehmet Altıparmak geliyor, gönderiyorsun Şifo geliyor. Şifo'yu gönderip başkasını getirip gönderip aynı kişiyi tekrar getiriyorsun. Yanlış, bu şehire yazık yani. Bunları hak etmediğini düşünüyorum Erzurum'un. Öyle yani abi.
Spor Mehmet Özdilek'le yollarını ayırdı.
Evet.
Sizce yeni hocamız kim olmalı?
Ya bence yeni hoca Ünal Karaman olmalı ama öncesinde Şifo'ya haksızlık yapıldığını düşünüyorum.
Tamam, bariz hatalar vardı, küçük hatalar vardı. Şimdi şöyle düşünüyorum. Maçın 70. dakikası olmuş, oyuncu değiştirmiyor. Evet, bizim gördüğümüzü o görmüyor mu? İlla ki görüyordur. Belki bizim bilmediğimiz şeyler var. Yani her maçın sonrasında Şifo istifa ya da yeni gelecek hoca istifa, hemen hoca istifa etmemeli. Yani bunu dememeliyiz biz taraftar olarak. Biraz daha bilinçli olmalıyız. Yani takım, evet bizim takımımız yeni Süper Lig'e çıktı. İlk yani ikinci oldu bu. Biz hani bizim jenerasyon yeni görüyor bunu. Biraz daha temkinli olalım. Yani benim nasıl diyeyim size, iyi niyetim bu yönde. Dileklerim bu yönde. Yani ben taraftarlarımızdan, halkımızdan bunu istiyorum. Her gelen hoca hata yaptı, hemen gitsin, hemen kovalım, yeni hoca gelsin. Ya bu işler böyle yürümüyor. Biraz daha temkinli olalım, destek verelim. Yani söyleyeceklerim bu kadar abi.
Kim gelmeli? Ünal Hoca.
Ya bence Ünal Hoca gelmeli. Yani benim kendi fikrim, hani bilmiyorum, Bülent Hoca da var, Hikmet Hoca var ama Ünal Karaman'dan gönlüm yana.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Efendim Mehmet Özdilek Erzurumspor'dan ayrıldı biliyorsunuz.
Ve Allah'a şükürler olsun.
Sizce yeni hoca kim olmalı?
Yeni hoca vallahi bence genç bir hoca olmalı. Yani futbolu yeni bırakmış öyle hocalar lazım. Yani bu eski hocalarla olacak iş değil bu işler. Yani çünkü başarılara bakıyorum. Yeni hocalar hep yeni gelenler başarılı. Mesela bir Ömer Erdoğan, Karagümrük'ün hocası, Göztepe'nin hocası.
Evet.
Bakıyorum hep bunlar hep altta, yeni çıkan hocalardan. Ya bize de genç bir hoca lazım, hırslı bir hoca lazım. Yani oyunu okuyan bir hoca lazım bize.
Kafanızdan geçen bir isim var mı sizce?
Vallahi şu anda ben Bülent Uygun'u düşünüyorum.
Bülent Hoca.
Evet, Bülent Uygun.
Sizin var mı?
Vallahi benim de kafamda yok.
Öneriniz?
Yani ben de Uğur Bey gibi yani genç bir hocanın olmasını isterim. Yani denenmiş değil ama en azından genç bir hoca olsa daha iyi olur. Gelip giden hocalar sürekli 3 ay 5 ay çalışan hocaları istemiyoruz. Kendi şahsıma öyle diyeyim. Yani bir hedefi olsun, Erzurumspor'u bilsin, futbolu iyi bilsin. Gerisi de yönetimin vereceği bir karardır.
Bakalım Mehmet Özdilek ayrıldı.
Hayırlı olsun abi camiamıza.
Amin.
Yani yenilikçi bir hoca lazım. Ben Uğur abinin dediği gibi gençlesin bir hoca. Tamer Hoca aklımdan geçiyor ama bizim takımımız yetersiz abi.
Tamer Tuna.
Oyuncularımızda kapasite yok. Takımda oturmuş bir oyun yok. Yani kadronun da biraz revize olması lazım.
Doğru.
Doğrudur abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Sizce
Biz de aynı genç teknik direktör istiyoruz yani.
genç bir hoca istiyoruz.
Aynen genç hoca. En mantıklısı o yani.
Yani yerli hoca olmamalı bence. Çünkü Türkiye'deki hocalar başarısız bu konuda. Düşüncelerim bunlar.
Peki Erzurumspor genelde yerli hocadan kullanacak.
Evet.
Aklınızdan geçen bir hoca var mı?
Yani kamuoyunda konuşulan hocaların hiçbirisi aklıma yatmıyor. Şeyi konuşuyorlar. Bizim eski hocayı.
Evet.
Onu istemiyorum.
Yeni hoca Ünal Karaman olmalı. En azından milliyetçi, belki bizim futbolcularımızdan o baş gelir yani abi. Ne yapalım artık, biz de bıktık.
Evet.
Bizim yeğenimiz var Muhammedcan, biliyorsunuz. Vefat etti, Erzurumspor sevdalısı benim yeğenim.
Yeğenim miydi?
He, benim yeğenim.
Evet. Başınız sağ olsun.
Yani o çocuğa yakışır bir yani futbol sergilemeleri lazım. O çocuk Erzurumspor sevdasından yani ödün vermedi ona, yani bunların yapılması yanlış.
Yani takım ligde kalmalı.
Onu sevindirmesi için abi bu takımın daha güzel yerlere gelmesi lazım. Biz bu liglere çıkabilmek için çok çaba sarf ettik. Bütün maçlarına, deplasmanlarına, her şeyine gittik abi biz. Yani bu yapılan iyi bir şey değil. O yüzden futbolcu mu, başkana da bir şey diyemiyorum. Çünkü başkan da elinden geleni yapıyor. Ne istiyorsa yapıyorlar. Ama bunlar artık ne yapacağız bilmiyorum yani. Ünal Karaman gelsin, belki milliyetçi bir şeyler olur yani. Kaç tane hoca değiştirdik, demek ki hocadan da değil abi bu. Artık iyi sıkı çalışmalar lazım bu futbolcuların. Yani benim yeğenime yakışır bir futbol sergilemeleri lazım bunların. Yani başka diyecek bir şey bulamıyorum. Hakkımızdan hayırlısı olsun. Biz de olsa elimizden gelse maça gelsek orada kendimizi göstersek diyoruz ama Covid. Yani başka yapacak bir şeyimiz yok. Biz de onlardan bu saygıyı bekliyoruz artık. Yapsınlar, ellerinden gelen her şeyi yapsınlar.
Spor Mehmet Özdilek'le yollarını ayırdı.
Anladım.
Yeni hoca kim olmalı?
Baba Mehmet abi. Mehmet abi ama hocam. Niğdeli hocam.
Mehmet Özdilek mi, Mehmet Altıparmak mı?
Mehmet Atınoğlu.
Altıparmak.
Ha.
O mu olsun?
Olur hocam.
Biliyorsunuz Erzurumspor Mehmet Özdilek'le yollarını ayırdı. Yeni hoca arayışında. Sizce hocamız kim olmalı?
Aykut Kocaman. Bence.
Mehmet Özdilek Erzurumspor'dan ayrıldı. Yeni hoca sizce kim olmalı?
Bence Ünal Karaman olmalı. Hem tecrübesi hem de Trabzonspor'daki yaptığı başarılı şeylerle bence Ünal Karaman olmalı.
Bence Hikmet Karaman olmalı.
Hikmet Karaman.
Evet.
Salih abi, beni yayına aldığınız için teşekkür ederim. İlk önce Şifo Mehmet hocamıza bizi şampiyonluk yaptı. Ona minnettarız, teşekkür ederiz. Bundan sonra yeni takımında ona başarılar diliyoruz. Şehrimize yeni bir renk katması için bizim içimizden geçen, ben şahsi fikrim olarak Aykut Kocaman istiyorum.
Kocaman yürekli bir Aykut Kocaman istiyoruz. Bu bizim şehre de potansiyeli yüksek olduğu için yani bu şehrin ruhunda şampiyonluk var. Biz Aykut Kocaman istiyoruz. Yükseklerden uçmak istiyoruz yani.
Yani gönlümüz şu anda Ünal Karaman'dan yana. Bu şehir gerçekten samimi olan herkesi sever. Bağrına basar. Önemli olan ki yani insanın samimi olması ve fedakar olması. Bir şeyleri çabalaması. Tabii bazı şeyler de şimdi futbolcularımız bir gayret vermiyor. Yani onu gözlemliyoruz. Futbolcular aldığı paranın hakkını versin. Bu her şey için geçerli. İş yerinde de aynıdır, işçi için de aynıdır, futbolcular için de aynıdır. Biz yani bir fedakarlık bekliyoruz futbolculardan, sayın yönetimimizden. Önemli olan yani bu şehir hep birlikte bir şeyler yapalım, bir şeyler bir yere getirelim. Gönlümüz Erzurumspor'umuzu dahi yerlerde görmek. Bu memleket 93'ten belli savaş vermiş bir memleketimiz. Her şeyin en iyisini hak eden bir memleket. Nene Hatun torunları boşuna değilmedi bu memlekete. Önemli olan bir yerlerde görmek bu şehrimizi. Hep birlikte bir yere getirelim, çabalayalım. Zaten halkımız elinden geleni yapıyor. Dışarıda da olsun, taraftar olarak da olsun. İnşallah güzel şeyler olur. Gönlüm benim Sayın Ünal Karaman inşallah eğer bir teklif gitmişse kabul etmesi, bu takımın başında olması ve samimi bir şekilde de eminim ki ben kucaklar. Samimi olan insanı memleketimiz her zaman kucaklamıştır. Saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler.